Merhaba değerli dostlarım. Ben Zafer Ceylan. Borsada Nasıl Para Kazanılır kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Burada anlatacaklarım size ciddi şekilde zarar verebilir değerli dostlarım. Evet, bugün bir grubun kaplamin ambalajını söylemesi bildiğim halde kendi grubumda söyledim. Burada da sizi uyarmak istedim arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle dikkat edin. Çünkü ee, hisse, hisse bayağı çok şişmiş. Artı R S I bilene bakın ta nerelere gelmiş günlükte, haftalıkta ve hissede bayağı bir şeyler var. Çünkü bütün ortalamaların üstünde, bakın ortalamaların üstünde. Ondan sonra acaba grafikte iki tane kap boşluğu var. Bakın biri şurada. Bakın görüyorsunuz değil mi? Kap boşluğu bıraktığı yere bakın. Hisse onay bile almamış ya. Onay almadan gitmiş yani. Bakın çanağını yapmış. Hisse onay almamış. Onay almayan hisse ne olur? Tekrardan deli gibi düşer. Ve bu hisseyi nereden toplamışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Şu arada bakın. Şu arada malı toplamışlar. Şimdi kitleyecek adam arıyorlar. Tamam mı? Şimdi kitleyecek adam arıyorlar. Gruplarda paylaşmaya başladılar. Yani o grubu siz iyi biliyorsunuz. Boş ver. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şu arada mal toplanmış. E, Ağustos'tan bu yana mal toplanmış, tamam mı? Ortalama işte bazı tahtalarda altı ay, sekiz ay, üç ay mal toplanır. Ondan sonra ikinci evrede mal e, yukarı sürülür. Üçüncü evrede de yani şu aşamada e, büyük gruplarla paylaşılır. Ondan sonra malı kitleyecek yer arası ararlar. O yüzden aman ha aman ha dikkat edin. Ee, yine de oyunda varım derseniz de ben burada şimdi destek direnç vereceğim. O destek dirençleri takip edin değerli dostlarım. Tamam mı? Şimdi bakın. Bu hisse ee, şu arada mal toplanmış, tamam mı? Şu arada yirmi bir civarlarıyla otuz arası malı toplanmış. Şimdi dediğim gibi mal toplanmış. İkinci evrede yukarı sürmüş. Bakın arkadaşlar R S I şişmiş. Her zaman orayı gördüğü zaman ne olur? Bak orayı gördüğü zaman satış yer. O yüzden dikkatli, dikkatli olun. Ee, kesinlikle ben kimseye al, sat veya demiyorum. Herkes kendi bildiğini yapar. Benim amacım burada sizi uyarmak. İster alın, ister satın. Şimdi arkadaşlar oyunda kalacaksanız, yani ben illa ben bu oyunda varım, devam edeceğim diyorsanız bakın Şuraya dikkat edin. Tamam mı? Bakın buraya dikkat edin. Bura önemli bir rakam. Tamam mı? Neden önemli bir rakam? Bakın görüyorsunuz değil mi? Bu trend kırılırsa bu kağıt gider. Yoksa gitmez. Bakın bir, iki ve burada kalmamış. Belki bu trendi zorlayacaktır. Amenna. Bir şey demem ama bakın. R S I, R S I şişmiş. Haftalıkta bilene şişmiş. Gözünüzü seveyim, dikkatli olun. Canınız yanar, ciğeriniz yanar. Ben size söyleyeyim. Şöyle uzun vadeli bir açı, açısıyla bir bakalım. Fibonacci'mize ne demiş? Evet. Şöyle kısa vadeli bakarsak daha iyi olacak. Arkadaşlar ben e, dediğim gibi amacım sizi uyarmak. İster e, alırsınız, ister satarsınız, beni ilgilendirmez. Uçan kaçana girdiğin sürece size mal kitlerler. E, adam olmuş olsalardı size bu hisse gitmeden önce haber verirlerdi. Niye şu evrede toplanırken mal söylenmiyor? Niye uçmuş kaçmış? R S I uçmuş gitmiş. Kap boşluğu bırakmış. Niye buradan size mal söylüyorlar? Yani bir kere adam olsalar, tamam mı? Adam olsalar size buradan mal söylemezler. Evet, sanki bura biraz daha sağlıklı gibi. Ee, şimdi değerli dostlarım, dediğim gibi R S I şişmiş günlükte haftalıkta yüzde bir milyon satış yiyebilir. Ne kadar da güçlü olsalar da biliyorsunuz geçmişteki hisseleri bir türlü döndürmüyorlar. İşte zaman bilmem neyi, e, ceza yedik bilmem ne. Neyse geçmişi konuşmayacağım. Burada iki tane kap boşluğu var. Tamam mı? Hisse yani onay bile almamış. Onay. Düşünün yani. Yukarıdaki şu hedefe dikkat edeceksiniz. Fibonacci olarak da bir güçlü rakam var. Neresi bura? doksan üç nokta yetmiş. Yani altı yüz on sekiz Fibonacci güçlü rakamı. Bu iki rakama dikkat ediyorsunuz. Ben oyunda varım diyenler arkadaşlar doksan üç yetmiş yüz nokta bak yüz nokta dört, hadi diyelim yüz, yüz beş diyelim. Bu iki rakama dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Buranın üstünde günlük kapanış, bir iki gün kapanış yapmadan, onay almadan oyunda kalmayacaksınız. Canınız yanar. Ben sizi uyarıyorum. Ona göre. Ayağınızı denk alın arkadaşlar. Ben size göstereceğim. Gösterdim. Ee, şu Fibonacci rakamına da göre destek direnç olarak takip edersiniz. Söz uçar, yazı kalır. Ben burada sizi uyardım. İstersen bin T L'ye gitsin. İsterse üç yüze beş yüze gitsin. Beni ilgilendirmez. Ben görevimi yaptım. Sizi uyardım. Oyunda kalacaksanız bu rakamları izleyeceksiniz. Terste kalırsanız da bu rakamları izleyeceksiniz arkadaşlar. Bol kazançlar, hayırlı yatırımlar, iyi akşamlar.